İYİ Parti'nin kendi adaylarımızla seçime gireceğiz kararı sonrası tabii ki gözler Özgür Özel'e çevrilmişti. CHP Genel Başkanı grup toplantısında konuştu. İYİ Parti tabanına sıcak mesajlar verdi. ESKİ DOSTTAN DÜŞMAN OLMAZ dedi. Bundan sonraki yol haritasını ise ittifak arayışımızı toplumsal tabana yayacağız sözleriyle anlattı.
Bütün milletimizi halkçı belediyecilikte birleşmeye davet ediyorum.
İYİ Parti'nin Genel İdare Kurulu'nda aldığı CHP ile işbirliğine kapıları kapatan o kararla ilgili ilk değerlendirmeyi yaptı. Eski ortağın tabanına sıcak mesajlar verdi.
Ben yakasında güneş gördüm mü, yolda görsem iyi bir insanla karşılaştık derim. Çünkü İYİ Parti'nin seçmenleri gerçekten iyi insanlar. Atatürk'ü seven, ülkesini seven, bayrağını seven insanlar. Yani sizin bizim gibi insanlar.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel grup toplantısında konuştu. Partisinin örgütüne de seslendi. ESKİ DOSTTAN DÜŞMAN OLMAZ dedi.
Bütün örgütümüzden talebim şudur. ESKİ DOSTTAN DÜŞMAN OLMAZ. Sakın İYİ Parti GİK'te bir karar verdi diye İYİ Parti ile bir sıkıntımız olduğunu düşünmeyin. Geçmişte birlikte başarılar elde ettiğimiz ve bundan sonra da Türkiye'de birlikte çok şeyi başaracağımız iyi insanların partisidir.
Peki bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin yol haritası nasıl olacak?
Bundan sonra ittifak arayışımızı toplumsal tabana yayacağız. Bütün milletimizle ittifak yapacağız. Bu yürüyüş bizim Halk Partililerin tek başına yürüyeceği bir yol değildir. Bütün milletimizi halkçı belediyecilikte birleşmeye davet ediyorum.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İsrail'in Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bazı ülkelerdeki Hamas üyelerine suikast düzenleyeceği iddialarına ilişkin konuştu. Ülkemizde kimsenin yasa dışı bir şey yapmasına müsaade etmeyiz dedi. Bakan Yerlikaya'nın gündeminde fon dolandırıcılığı ve fenomenler soruşturması da vardı.
Türkiye yüzyılında İçişleri Bakanlığı olarak en büyük görevimiz Türkiye'nin huzurunu tesis etmek.
Mossad'ın Türkiye'deki Hamas üyelerine suikast yapacağı iddiası, futboldaki fon, sosyal medyadaki fenomen soruşturmaları.
180 günde yapılan çalışmalarımızı siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla kamuoyuyla paylaşacağız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Ankara'da bir araya geldiği medya temsilcilerinin sorularını yanıtladı. Kamuoyunun yakından takip ettiği konular hakkında kritik açıklamalar yaptı. İsrail'in Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bazı ülkelerdeki Hamas üyelerine suikast düzenleyeceği iddialarına ilişkin net konuştu. Bedeli ağır olur ifadesini kullandı. Ülkemizde ulusal, uluslararası hiçbir kişinin gelip de yasa dışı bir şey yapmasına müsaade etmeyiz. Önlemek bizim en büyük görevimiz dedi.
İlk günden itibaren söylediğimiz gibi Temel referansımız hukuk ve insan haklarıdır.
Futbol dünyasındaki fon dolandırıcılığı ve fenomenlere ilişkin soruşturmalardaki son durumda masadaydı. Sporun kirlenmesine müsaade etmeyiz dedi Bakan Yerlikaya. 12 fenomenin mal varlıklarına el konulduğu soruşturmanın da devam ettiğini vurguladı. Devletimiz onlara gücünü göstermekte kararlı ifadesini kullandı. Ve yerel seçimlerde İstanbul için aday gösterilip gösterilmeyeceği İçişleri Bakanı net konuştu. Gündemimizde böyle bir şey yok dedi. Ard arda gerçekleştirilen güvenlik ve asayiş operasyonlarına devam mesajı verdi.
Terörün bütün uzantılarını vatanımızdan kazıyıp atacağız. Bölücü terör örgütüne yönelik yapılan tüm operasyonlarda 502 terörist etkisiz hale getirildi. Toplam 100 terör eylemi engellendi. Bunların 82'si bombalı eylemdi.